Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Umarım iyisiniz. Ben iyi değilim. Artık rutinleşti farkındaysanız bu videoları çekerken sizleri soruyorum ama iyi olmadığımı dile getiriyorum. Cidden iyi değilim. Yani Türkiye'deki sorunlar zaten bitmiyor. İşte kadın cinayetleri, çocuk istismarları, çocuk cinayetleri, yolsuzluklar, cartlar, curtlar bitmiyor. Ama yanı başımızda bir de kardeşlerimiz öldürülüyor. Kim tarafından öldürülüyor biliyor musunuz? Katil Suriye rejimi, HTŞ tarafından, yani DAEŞ'le bağlantısı olan HTŞ tarafından Aleviler katlediliyor. Suriye'deki Alevilerin yoğun yaşadığı kıyı yerler maalesef HTŞ tarafından öldürülüyor ve katlediliyor. Gelin bir bakalım bu HTŞ lideri kim? HTŞ kim? Sonra Suriye'de neler oluyor? Onlara bir bakalım. Eskiden Muhammed Kolani. Şimdiki ismi ise HTŞ lideri Ahmet Eş Şera. Yani benim gözümde kravatlı katil. Esad yönetimini deviren grubun liderliğini Suriye'deki çatışmalarda uzun bir geçmişi olan Hayat Tahrir Eş-Şam yani HTŞ, İslami İslamcı militan grup yapıyor. HTŞ 2011 yılında El-Kaide'ye doğrudan bağlı olan Nusra Cephesi adı altında kuruldu. Bu El-Kaide'ye bağlı olan diyor ya, Nusra Cephesi adında altında diyor ki yani DAEŞ'in altında kuruldu bu örgüt. Yani DAEŞ'le birlikte kuruldu. Yani DAEŞ'in devamı olarak kuruldu. IŞİD lideri yani DAEŞ lideri Ebu Bekir el-Bağdadi de kuruluşunda yer aldı. Yani HTŞ'nin kurucularından bir tanesi DAEŞ yani IŞİD lideri Ebu Bekir el-Bağdadi. İşin gerçeği bu. Beşar Esad'a karşı savaşan gruplar arasında en etkilerden biri olarak görülüyordu. Suriye'de yıllarca savaş vardı. Beşar Esad'ı kimse deviremedi. Ne hikmetse aniden bir günde Suriye'de normalleşen bir hayatta bir gün içerisinde Beşar Esad bütün ailesini alıp ülkeyi bunlara teslim etti. <clears throat> Ancak cihatçı ideolojisi nedeniyle o zamanlar Özgür Suriye Ordusu adı altında ana isyancı koalisyonla anlaşmazlık halindeymiş. Sözde öyleymiş. 2016'da grubun lideri Ebu Muhammed Kolani, yani bahsettiğimiz Ahmet Eşşera. Türkiye'deki ismi artık bu Colani diyemiyoruz ona. El-Kaide ile saflarını açıkça ayırdı. Bu, ben size bunu söyleyeyim, katiyen ayırmadı. Nusra cephesini feshetti ve bir yıl sonra benzer birkaç grupla birleşerek Heyet Tahrir Eş-Şam adına alan yeni bir örgüt kuruldu. Yani HTŞ kuruldu. Peki Colani kim? Suriye doğumlu olduğu bilinen Ebu Muhammed Colani 2017 yılından bu yana örgütün liderliğini yapıyor. Ha ben bu videoyu çektiğim zaman emin olun ki çok tehdit alacağım, bunu da söyleyeyim çünkü cihatçılar çok maalesef. Son yıllarda İdlib vilayetinde altyapı projelerinin açılışları ve bölge ileri gelenleriyle buluşma etkinliklerinde boy gösteriyor. İşte bunlardan bir tanesi işte bizim Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın gitmesi, Erdoğan'ın kardeşim Colani demesi, Suriye'de işte bir sınırda HTŞ yani bildiğiniz El-Kaide bağlantı bir grupla DAEŞ'in devamı olan HTŞ'yi sınır komşusu etmemiz gibi çalışmaları gördüğümüz Durumlar var, bunları biliyorsunuz. İşte bunu uluslararası terörizmin arasına mesafe koymak için yaptığına değerlendirmeler var. İşte kravat taktı ya. Senin kravat takman senin katil olduğun şeyini değiştirmiyor ki. Sen şu an Alevilerin yoğun yaşadığı yerlerde katliam yapıyorsun. 1500'den fazla insanı öldürdün. Evlerine girdin. Alevi ailelerini yok etmeyi yemin etmiş gibi duruyorsun. ABD Colani'nin yakalanması için koyduğu 10 milyon dolarlık ödül halen aktif durumda. Bakın arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri bu adamın başına 10 milyon dolar ödül koymuş. Bak 10 milyon dolar ödül koymuş. Niye biliyor musun? Çünkü ABD için bu bir terörist. Bak ABD için bir terörist. Ama Türkiye için bir dost, bir müttefik. Yani gerçekten aklım almıyor ya. Gerçi sizin aklınız alıyor mu bilmiyorum. Neyse, milletler hakkında raporlarına göre 1975-1970'ler arasında doğduğu düşünülüyor. Daha doğum tarihi de net değil. HTŞ'nin başını çektiği silahlı grupların 27 Kasım'da başlattığı saldırı ile ilgili örgüt hesaplarında paylaşılan fotoğraflarda Colani merkezi bir rolde gösteriliyor. İşte cart curt cart curt. Bir de Suriye'de neler olduğuna bir bakalım. Bakın Suriye'de neler oluyor. Alevi katliamı. Hem de göz göre göre hem de dünya basının önünde Suriye'de bir Alevi katliamı var. Ben buradan bazı insanlara seslenmek istiyorum. Ey Gazze için dernekler kuran, araba bağışları alan, para bağışları alan, derneklerin adı altında bana göre kara para aklayan, bunu da belirteyim. Çünkü derneklere bağış yaptığınız zaman vergiden muafsınız arkadaşlar. Dernek kuran, her gün Gazze için yardım toplayan, Gazze için paylaşım yapan arkadaşlar. Aleviler sizin kardeşiniz değil mi? Hazreti Ali sizin kardeşiniz ya peygamberiniz değil mi? Onun soyundan gelen bu ırk, ya bir din mezhebi olarak söylüyorum, sizden değil mi? Yazıklar olsun sizlere. Her gün bu paylaşımı yapıyorsunuz. Her gün Gazze için paylaşım yapıyorsunuz. İsrail Gazze'yi vuruyorsunuz. Bunlar da sizin kardeşiniz değil mi? Siz nasıl insansınız ya? Ciddi anlamda nasıl insansınız? Gel de sinirlenme, şu an gerçekten çok sinirliyim ya. Ya düşünsenize arkadaşlar, her gün Gazze paylaşımı yapan, Gazze adı altında dernekler kuran, yürüyüş yapan, Kudüs diyen, cart diyen, cürt diyen adamlar Rojava'ya geldiği zaman susuyorlar, anlıyorum çünkü Kürttür diyorlar. Ya Kürttür diyorlar, susuyorlar ama o Kürt denilen insanlar işte Diyarbakır'da, İstanbul'da, Ankara'da, Mardin'de her gün özgürce Gazze için yürüdüler. Ama Rojava için, kendi etnik kökenindeki insanlar için yürümedi bunlar. Neyse, bunların da hesabını bir gün gelecek İnşallah ömrüm yeter soracağım sizlere. Aleviler için ne yapıyorsunuz peki? Hiçbir şey. Hatta emin olun ki Aleviler ölüyor diye mutlu oluyorsunuz ya. Ya bana Facebook'tan bir tanesi mesaj yazdı. Ben insan hakları aktivistiyim. İşte Beşar Esad'ın yaptığı kimyasal silahlara sesinizi çıkarttınız mı? Ben insan hakları savunucusuyum. Herkese çıkarttım ama sizin gibi Alevi düşmanı değilim. Anladınız mı ne demek istediğimi? Sizin gibi Kürt düşmanı değilim. Ben insanım.
İnsanım, insan olmaya geldim. Neyse, Suriye'deki Alevilerin yoğun yaşadığı kıyı bölgelerindeki son duruma bir bakalım. Suriye'de Şam yönetimi 6 Mart'tan beri çatışmaların sürdüğü Lazkiye ve Tartus bölgelerine başlattığı askeri operasyonun sona erdiğini duyurdu. Yalan, duymadı. İşin gerçeği bu. Bu Colani baktı olmuyor. Dedi ki ben bu Alevileri yok edeyim. Nasıl Alevileri yok edeceğim? Dedi ki kardeşim böyle yapayım. Ben bu hala Beşar Esad'a bağlı rejim kalıntıları var. İşte bu bölgelerde. Ben onları yok etmeye gidiyorum. Yani insan öldürmeye gidiyorum. Adı altında yola çıktı. Sonra oradaki bütün Alevileri yok etti. Evlerinin içine girdi. Çoluk çocuk demeden. Bakın çoluk çocuk demeden hepsini öldürdü. Bana mısın demedi. Bombalar yağdırdı. Silahlarla öldürdü. Kurşuna dizdi. Kafalarını kesti. IŞİD'in yaptığını şu an bunlar yapıyor. Yani düşünsenize ya, böyle bir durum olabilir mi ya? Böyle bir durum olabilir mi arkadaşlar? Soruyorum size, olabilir mi? Suriye'de Alevileri bas bas öldürüyorlar ya. Bakın BBC'nin haberine bakalım. Suriye'de Alevi aileler evlerinde öldürülürken dehşet ve korku hakim diye bir başlık var. İşte Suriye'deki Şam yönetimi, yani HTŞ yönetimi Lazkiye ve Tarsus bölgelerinde işte sivil Alevi insanları katletti diye bir haber var. Yüzlerce kişinin Lazkiye ve Tarsus'taki evlerini terk ettiği de söylenildi. Terk edilen kişiler de yollarda HTŞ askerleri tarafından öldürüldü. Videolarda mevcut. İnanmayan varsa bana mesaj yazsın. O videoları onlara göndereceğim. Arkadaşlar biz insan olamıyoruz. Gerçekten insan olamıyoruz. Yani biz kendi içimizde düşmanız aslında birbirimize. Düşünsenize. Türk'ü Kürt'le ayırıyoruz. Kürt'ü Türk'le. Alevi Sünni ile, Şii ile, Cartı ile, Curtu ile ayırıyoruz. Yani mezhep tartışması içerisinde zaten bir tartışma içerisindeyiz. O ayrı bir durum. Mezhep tartışması içerisinde ayrı bir dilim sürçmüş olabilir. Yani bazı durumlarda bazı şeyleri nasıl söyleyeyim size, dilim dönmediği için söylemeyebilirim. Ama yani bugün baktığınız zaman bir İslami bir gelenek, yani Aleviliğin bir mezhep olduğunu kabullenmeyen insanlar hala Alevi bir ırk diye dışlıyorlar. İşin gerçeği bu. Yani sizden tek bir ricam var. Suriye'deki Alevi kardeşlerimize ses olalım. Çünkü orada Colani denilen kravatlı terörist, bakın Colani denilen kravatlı terörist bugün Alevi katlediyor. Bizim kardeşlerimizi katlediyor. Din kardeşlerimizi katlediyor. Bak Alevi, işte Müslüman, İslam, cart curta girmiyorum arkadaşlar. İnsan olarak kardeşlerimizi katlediyor. Buna önemli, bak buna önemli altını çizerek söylüyorum. Bunun için ses olalım. Gazze için nasıl ses olduysanız bugün Aleviler için de ses olun. Kürtler için de, Lazlar için de, Çerkezler için de, Rumlar için de, ne bileyim Sibirya'daki bir insan için de. Anladınız mı? Moğol Türkleri için de, Çin'in yaptığı baskılardaki bütün Türkmenler için de, herkes için ses olalım. Birlik olalım. Dünya bizim dünyamız. Bunun farkında olalım. Ama bugün benim yanı başımda Aleviler katlediyorsa, benim insanım burada sus pus oturmuş hala böyle alkış çalıyorsa yazıklar olsun o insana.
Yorumlarınızı yazarsanız, belirtirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olun demiyorum. Abone olmak isteyen olur. Olmak istemeyen de baş tacımızdır. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.